Bunu üreten fabrika da biliyorsun yani güzel bir fabrika.
Oğlum sakin olun lan.
Acaba depoya işesen çalışır mıydı ya?
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Siz hani süt yapıyorsunuz ya, süte su falan katmıyorsunuz değil mi?
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koy.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Anubis, yanımda Maria var ve Discord'daki Ses'te Smile Squad ekibiyle birlikte Ranch'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Haydi başlayalım. Ne yapalım?
Hadi baş. Bugün ne yapıyoruz? Burayı bitiriyoruz. En azından bir bölümü bitiriyoruz. Örneğin şimdi üçüne birden başlamayalım. Hem domuz hem inek yapmayalım. Örnek veriyorum. Bir tarafı yapalım, domuzları içeri sokalım. En azından domuzlarımız artık sağlıklı olsun.
Tamam.
Sağlıklı yemek yiyebilsinler.
Tamam.
Hani üç kat falan çıkacağımıza en azından yan tarafı yapalım. Yani yan tarafı yapalım derken tabii birden yan taraf yapılmaz. Önce şuraya bir duvar çekeceksin. Tamam mı? Duvarını çekeceksin. Sonra içten merdivenini koyacaksın. Ama ikinci katı çekmeyeceksin. Sonra hemen yan tarafa geçeceğiz. Nasıl? Bak ama şey yapma. Her tarafı penceresiz yapma. Hayır.
Bir dakika, bir dakika. Bak ben penceresiz olanları buraya yapıyorum. Tak.
Ya bana darlık geliyor pencere olmayınca.
Tak. Tamam bak, yapmadığım yere pencere yapacağız zaten.
Tamam, yapayım bu arada.
Heh. Onur.
Efendim kankacığım?
Kanka bunu görüyor musun elimdekini?
Evet görüyorum.
Tamam.
Ah kandım abi ya, kanmasaydın.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Kankacığım bunu üreten fabrika da biliyorsun yani güzel bir fabrika.
<laughs>
Oğlum sakin olun lan.
İlk holdingi gördünüz ya. Yapmıştık ya, biliyorsunuz. Var ya, bu holding çok şahane olacak ya. Hatta
Evet.
Vallahi.
adı var ya, özel holding değil de Smile Holding. Nasıl?
Bak ne yap? Çok iyi bak.
Oo.
Bak şimdi gel şuraya bir içten merdiven koy, tamam mı? Sonra biz bunu tamamlayalım keresteyle, sonra dışa geçelim.
Bir daha ya ışınlanmış.
Geliyor musun benimle kereste almaya?
Ha geliyorum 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 hemen.
Yoksa
Bak hatta şu an ne yapıyorum biliyor musun?
ne?
Senin için kapıyı açıyorum.
Ya bu domuz kaçacak ama.
Odamız.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Ben olsam inekleri sağarım.
Ben buradan tamam ki.
İnekler ölmeden inekleri sağ.
Sağ yap, sol yap. Dit dit dit.
Senin burayı acilen kapatman gerekiyor, biliyorsun değil mi? Tabii ben buradan çıkabilirsem.
İşte bayan şoför her yerde.
Ya, hay, ha, tamam. Bak o konuya hiç girme. Onur kavga ederiz Onur.
Vay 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 vay.
Tamam. Tamam.
Onur ne dedin sen, ne dedin?
Ya işte bayan şoför oyunda da acemi işte onu dedim ama.
Onur kankam.
Bayan, ha, birincisi bayan değil kadın.
Seni severim bilirsin. Zaten ona takılmamaya çalıştım.
Kadın izleyiciler yoruma Onur'a linç gelsin.
Bence de gel. Vallahi hak ediyorsun.
Ne yapayım acemiler? Acemiler güzel sürsünler
Onur
Aa, erkeğin acemisi yok mu Onur?
arabayı.
Beni delirtme bak.
Var.
Var. Var ama
Yemek pişirelim olması.
arkada
ben acemi olmadığım için şimdi.
sevgili izleyiciler yazsın yoruma.
Babam
Onur 23 linç.
yok yok bir şey demedim. Bayanlar çok güzel araba kullanıyor. Hatta o Formula 1 yarışçısı bir kız var. Ben onun büyük hayranıyım arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Ya adam ol, adam ol.
Kim o?
Yo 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 yo, anlamam ben. Ben bunu var ya
Adı neydi?
Abi ismini söyle.
bunu ben videoya koyacağım.
Selin miydi? Selen miydi? Öyle bir rally yarışçısı vardı ya.
Nasıl çıkacağız?
Hatta bir tane de videosu vardı.
Ha.
Büyük hayranıyım bir de he. İsmini bilmiyorum.
Ay, çok büyük hayranıyım. Çok büyük. İsmini kalbime kazıdım çünkü o yüzden bilmiyorum.
Bir tane domuz kaçtı.
Geri biz yaptık.
Bak sakın.
Kadınlar çok iyi araba kullanıyor değil mi Onur?
Evet,
Evet evet harika. Baksana ya mükemmel gidiyor. Üf.
aynen adam olun lan.
Bakalım. Haydi. Haydi Maria.
<clears throat> Yaparım yaparım. Dikkatli kullanıyorum şu an. Tüm
Bak
Üf
dikkatim burada.
birazdan
çok iyi sürüyorsun ha. Üf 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 üf.
el freni çekecek birazdan. Bak yan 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 yan.
Bir saniye hayır hayır yapmak istediğim buydu zaten.
Oy. Helal be.
Hayır yapmak istediğim buydu zaten.
Aynen.
Hani öyle şey çarpmadım yani hemen. Zaten oraya toslamam gerekiyor. Ay girişi kaçırdım.
Allah'tan indim, kimse görmüyor nasıl araba kullandığını şu an. Ben kalasları alıyorum.
Tamam. İyi, iyi yapıyorsun. Ben birazdan geliyorum. Ha, birazdan yani çok değil. Çok uzun sürmeyecek.
Arabayı park ediyor arkadaşlar. Kısa bir süre sonra burada.
Evet evet. Neyse buradan Anubis çıkar ya. <laughs> Ya sen çıkarsın diye şey yaptım. Yani kendini geliştir diye araba kullan. Bu yetmez bu arada.
Ha tamam.
Ama neyse kasmasın. Önce bunu bir yükleyelim. Evet sağ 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 sağ.
Römor
Top.
5 minutes later.
Tamam.
Biz bir kere bir yapmıştık ama hiç kullanmadık.
Sığar mı ki?
Solda.
Yani usta şoför sensin.
Abi buradan aslında bak görükmeyen kısımdan direkt girebilirdin ha.
Ha evet. Ama ha bak sığmaz ki hayatım. Aç kapıyı.
Arkada daha büyüğü var sanırım.
Arka işte burası.
Gel hadi.
aç kapıyı Veysel Efendi.
Gir.
Evet evet, yaparsın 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 yaparsın.
Aa, sığar sığar sığar. Sığar aynen.
Kanka hafif sağa gidip sol yapman lazım. Şimdi ben eskiden tır şoförüydüm biliyor musun?
Hey,
O var ya, ne
Oyda.
ay niye girdi?
yapıyorsun ya?
Ama olmaz ki.
Ay.
Aha.
Tamam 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 tamam, düzelttim düzelttim düzelttim. Hadi hadi yaparsın.
Aha dönmüyor.
Hadi yaparsın yaparsın. Bir daha R'ye basayım mı? Bir daha R'ye basayım ben.
Bas bas.
Tamam
Teker havada kaldı. Bak hemen domuz da geliyor.
tamam tamam.
Şimdi sağ. Sağ yapacaksın. Azıcık geri gel. Evet.
Hmm.
Devam et, devam et. Dit, dit, dit.
Aynen.
Sol yap. Hafif.
Sana
Tekerlekler izin vermeyecekti. Orada hızlı aynen. Çok.
evet.
Ben bu sporu yapıyorum ya.
Tamam, güzel, güzel.
Oha domuza bak ne yaptım. Domuzu ezdim.
Oha, domuz ezdi vallahi.
Öldü mü o? Öldü mü?
Öldü mü bu? Bunu mu ezdin?
Ölü mü bu?
Bunu mu ezdin?
Evet. Evet. Aha öldü.
Ha? Oha, ölmüş.
Yaşıyordu yani.
Ana! Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Yine mi?
Bir şey söyleyeceğim. Hepsi ölüyor ölüyor. Alo. Acilen bizim şey yapmamız lazım. Bak küçükleri kaybetmememiz lazım. Domuzları yapalım.
Suni teneffüs falan yapsak.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
İsterse şimdi şey yapabilir. Gündüz yapabilir zaten.
Ha, tamam. İyi, güzel.
O zaman ben bir katı çıkıyorum.
Bence gerek yok kata.
Niye?
Çünkü önemli olan şu anda hayvanlar.
Yo ben tek mavileri yapıyorum.
Kat değil. Tamam.
Sen yaptığın an söyle, yardım etmeye geleceğim. Yaptın mı? Ha yapmışsın. Helal sana.
Bekle bekle. Çekilsene oradan. Kırmızı veriyor yapacağım şey.
Ha tamam çekildim.
Biraz daha. Çık çık.
Ne yapacak ki? Şey ha, tamam anladım ben. Güzel. Güzel.
Güzel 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 güzel.
Oraya bir kapı koyabilir misin? Oranın ön kapısını. Ana kapısını koyabilir misin? Ben orta bölümü yapıyorum.
Hemen yapıyorum. Hemen. Bulabilirsem tabii ki. Aa, kapı kapı kapı. Ahır ana kapı yaptım.
Burada bitireyim mi? Arka bölümü koyayım mı artık?
Bence ha.
Uzat ya bence.
Böyleyim mi?
Uzat uzat.
Bitti mi?
Biraz daha böyle büyük büyük olsun hani.
Uzatayım mı? Böyle mi? Ama böyle zaten çok büyük değil mi?
Biraz daha büyük olsun. Değil mi
Bence
Ama
uzun böyle?
bir adım daha gitsin geriye ya. Ne dersin?
Aynen abi.
Bir adım var ya.
tamam.
Ben gideyim mi önden?
Ben git beni bekle. Ben bir süre buradayım yani.
Gidemiyorum.
Benzin bitti.
Benim benzinim bitti.
Ha, işte bak benzinsiz yola çıkıyor. Heh. Aynen.
Ama bu benim çok umurumda mı şu an? Hani ben burada ağaçlarla boğuşurken değil yani.
Ama senin için bir kıyak yapabilirim yani. Benzin alıp gelebilirim. Daha base'e yakınım yani.
Yo yo, ben base'teyim şu an.
Acaba depoya işesen çalışır mıydı ya?
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım.
Yine aldık.
Siz hani süt yapıyorsunuz ya, süte su falan katmıyorsunuz değil mi? Satarken.
Yok yok. Bizde param bir şey yok yani.
Ha, ona tamam iyi.
Nasıl? Ne alakası?
Süte su katıyorlar, millete satıyorlar fazla litre çıksın diye.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın? Amına koy.
Yardım ediyor. Bu arada Maria,
Efendim?
seyirciler bir abone olsun değil mi ya? Şu an bir abone oldu değil mi?
Olsunlar, evet. Yani bu kadar keresteyi biz onlar için taşıyoruz. Şu an onlara görsel şölen yaratmak için. Değil mi?
Sana bir şey diyeyim mi? Bunu duyduğu an şu an abone tuşuna bastılar. Hatta var ya, senin güzelliğine like attılar.
Ya şımartıyor beni. Arada da annem böyle yapar, şımartır. Huyudur.
Bir de o kadar güzelsin ki bugün saçın çok şekil olmuş. Onun hatırına da tüm sil açıyorlar. Ne dersin? Yaptılar yaptılar.
Ya var ya bak tam şuram başım şurasından ağrı girdi yani. O kadar alışkın değilim ki iltifatına.
Ama şu an yaptılar. Değil mi arkadaşlar, yaptınız.
Evet.
Onur yapmışlardı değil mi?
Bence yaptılar.
Kesinlikle.
Yaptılar ya. Yaptınız değil mi?
Daha uzatmasam mı artık?
Yok ya. Yok ya.
Yok yok.
Oha! Ya var ya aklım çıktı benim, oyun yerin altına girdim sandım ya. Üzerime keresteler düştü yahu.
Yok ya. Neyse. Pasta sıçmadan. Kapıyı açabilir misin?
Geçmeyecek.
Rosso kaldır.
Bozok değil onun adı.
Oluyor oluyor, kaldır kaldır kaldır.
Tamam bekle ya. Allah Allah, motor mu taktım ben?
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Hadi römorku havaya kaldır.
Oluyor oluyor oluyor.
Kaldıramazsan. Oldu oldu, az kaldı. Ha, gayet Allah.
Mükemmel bir at.
Bence de gayet başarılı, tebrik ederim.
Benim oyun bayağı kasmaya başladı ha.
Evet. Tamam. Hemen şu su olayını yapıyorum.
Vallahi gidip gel.
Aynen benim de öyle. Su olayını yapıyorum.
Oha.
Şimdi domuzları
Aha.
Işınlandım.
sokuyorum.
Am
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bir holding'e giriş yapıyorum.
Ya ben bu yem işini halledip hemen domuzları buraya sokmam lazım. Olsun. İnat ediyor yani girmemekte. İstersen bir dene. Baga girdi galiba.
Biz sokarız kardeş.
<laughs>
Hadi domuzları taşımama yardım et de ben de yemlerini ayarlayayım. Kafamızdan çıksın domuzlar.
Tamam.
Domuz bildiğin gergedana dönüşmüş. Nasıl şişmişse arkadaş.
Merhaba abi.
Başka yaşayan var mı kontrol ediyorum. Yaşayan domuz arıyorum. Bir tane daha buldum. Evet, domuzlara yem getirsene. Hadi şeyden. O yem kutuları vardı ya. Yem torbaları aşağı arkada.
Hemen getireyim.
Getir de onun su değirmeni yapayım mı ben? Ama onun yerini iyi belirlememiz gerekecek su değirmeninin.
Tam arkasına yapalım.
Önce şunları yapalım bence.
Susuzlukları ne olacak ama?
Bence yemleri koyalım.
Ne?
Ondan sonra o dediğin şeyi yapalım. Ulan.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Ya bu gelmiyor gelmiyor. Bir gelse. Heh,
Zaten bizim izleyici abone olmuştur. O sinir hastalığını alırlar yani. Sıkıntı yok.
tabii.
YouTube.
Bir de YouTube demesi yok mu? Oğlum deme şunu ya. Halka mı sesleniyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi ayağa YouTube direniş yapıyoruz.
Evi yaptıktan sonra balkon konuşması da yapacak şimdi kankam.
Uy, bir balkon yapmamız yok mu?
Ne?
Hadi bak.
Balkon.
Ha, girdim.
Ulan Şaban.
İkinci katı yap.
İn çık.
Bari burayı yap abi ya.
Yok yok, yapmasın yapmasın Avenger, aman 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 yeter ya.
Dur.
Avenger yapmıyor ya. <laughs> Demesi kolay.
Vallahi ben burada olsaydım yapardım.
Adam
Dur şunları da yapayım.
ya şu Avenger'ı oyuna alacaksın. Köle gibi çalıştıracaksın. Vereceksin sırtına keresteyi. Vereceksin sırtına keresteyi.
Buraya dört kişi olsa var ya şimdi daha iyi olur aslında. Bir adam gelse.
Hop aşağıya.
Bir hapşırayım.
Bu nasıl? Bu sistem.
İşte şey oluyor. Ben de böyle bir şey düşündüm de ama bilemedim ya.
Gülüm bir bakar mısın?
Tamam.
Holding'in içine.
Geliyorum. Holding'in içi. Çok uzağım ama geliyorum. Çünkü geri geri geliyorum ben bir de. Yaptım. Hı.
Aha. Yo yo, aşağı gel, aşağı gel. Bak şu ortayı var ya, kapatmak için böyle bir şey yaptım.
Çok saçma bence.
Saçma, evet.
Ben ortası boş kalsın. Çıtlarla şey çıt diyorum ben de senin gibi. Tamam. <laughs> Aa, duydukça benziyorum adama ya.
Çit.
Çit çit. Çıt değil, çit.
Tamam çıt.
Öğren artık. Öğren bunu Mari.
Vallahi ya.
Ya mesela şöyle çıta yapıyorduk yani böyle. O buraya yapılmıyor mu?
Türkiye'de okumuş bir insansın ya.
Öf, ya vallahi bak muhabbetimiz beni sıkmaya başladı.
Üniversite gitmiş insansın. Çıt.
Yine gidiyorum ha.
Çıt ve çitin arasındaki farkı bilmiyor musun ya? Allah Allah.
Kes lan sesini. Sana benzedim iyice zaten. Türkçem kaydı.
Ne yapayım?
Haydi abi. Geçtin oradan.
Üf. Evet, düşünüyorum da. Bak.
He?
Ana giriş neresi ya? Hah. Evet, düşünsene şuraya. Nereye? Ha. Şu tavukların yerine kız kule.
Tavuklar ne olacak?
Tavukları arkaya alacağız ya.
İstersen kız kulesini şey, ikiz kule değil mi?
Yo yo, ikiz ikiz.
Ha, ikiz kulesini dışarı yap.
Yok, hatta
Ya da bilmem.
bambaşka bambaşka bir yere yapayım değil mi?
Ama şeyden de gözüksün. Buradan da.
Çünkü drop FPS falan Sıkıntı.
Olur mu? Olursa mı? Tamam.
Uy, şu tepeyi yapsa.
İşte aynen sen de onu düşündün değil mi? Tamam bak
Vallaha tam buraya ha.
bu ağaçları keseceğim. İşte Ali Ağa mı?
Aa, çiftliğin dışında bazı yerlere şey yapılmıyor, haberin olsun.
Bak buraya dümdüz abi de. O.
Arkadaşlar bir bölümün sonuna daha geldik. Bir dahaki bölümde holdingin devamını izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.